Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Borsa İstanbul'a bakacağız. Borsa İstanbul'da iki bin yılından gelen bir kanal görüntümüz vardı ve bu kanal görüntüsüne göre biz Borsa İstanbul'u takip ediyorduk. Kanalımızın yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte aşağıdaki kanal aynen klonladık ve bir kanal boyu kadar fiyatların gitmesini bekliyoruz dedik. Öncelikle hedefimiz yeni kanalımızın kanal orta bandı bu ay itibariyle dokuz bin beş yüz ila on bin arasında bir hedefinin olduğunu gösteriyor. Tabi bu ay giderse hedefler bu şekilde, bir sonraki ay giderse yükselen trend olmasından kaynaklı yukarı yönlü direnç bölgesinin de gittiğini görüyoruz. Hangi zamansallıkta giderse ona göre direnç bölgemiz farklılık gösterir şeklinde söylemiştik. Şimdi günlük vadelere gelelim arkadaşlar. Bakın günlük vadelerde bir yükselen trendimiz vardı. Bu sarı yükselen trendimiz aşağı yönlü kırılmıştı arkadaşlar. Sonrasında şunu söylemiştik. Boğa piyasalarında yükselen trendler kırılabilir. Ancak bunlar fake olarak da kalabilir arkadaşlar. Bizim ne yapmamız lazım? Kırılımdan sonra bir düşen trend çizmemiz lazım. Bu düşen trendin üzerine atabiliyorsa yönün yukarı yönlü olduğunu, aşağısında kalıyorsa ise stop olup kenara çekilmenin daha doğru bir strateji olacağını konuşmuştuk. Hatta ikili tepeden bahsedenler vardı. İkili tepenin olmayacağını, çünkü yükselen tepeler ve yükselen dipler olduğunu, düşen tepelerin olabilmesi için buradaki tepenin altında bir tepe olacak. Buradaki dibin altında da bir dip yapmamız gerekecek demiştik. Öyle bir görüntü olmadığından yön yukarıdır arkadaşlar. Bakın düşen trendimizin direnç noktası sekiz bin üç yüz seksendi. Dün itibariyle altında kaldık ama bugün açılış mumunda dahi sekiz bin üç yüz seksenin üzerinde açtık. Yani aslında burada altında kapanış yapmasına rağmen günlük açılışı üzerinde yaptığından dolayı bir kırılım olmadığını görüyoruz. Artık piyasa belli bir doygunluğa ulaştığından dolayı yatırımcıları daha fazla sirkeliyor. O yüzden arkadaşlar kırılımlarda acele etmeyin. Bir iki gün bakın, önemli değil, yüzde bir değil yüzde üç zararı göze alın. Gerçek manada bunun altında kalıcılık sağlıyorsa o zaman stop olup kenara çekilmek gerekir. Bazı arkadaşlar yorum yapmışlardı. Onlara zaten söylemiştim. Cuma günü üzerine atmasını bekliyorum demiştim. Bugün itibariyle üzerine attığımızı görüyoruz. Kırılımlarda lütfen bir iki gün o kırılımın altında veya üstünde kalıp kalmadığına bakın. Öyle hareket edin. Piyasa belli bir doygunluğa ulaştı. Artık balina tamamen kendisi kazanmak istiyor. Şu an itibariyle sekiz bin üç yüz seksenin üzerindeyiz ve yönü yukarı yönlü okumamız lazım. İlk geleceğimiz yer sekiz bin dokuz yüz civarları, sonra dokuz binler, dokuz bin iki yüz altmış var arkadaşlar, dokuz bin beş yüz var, on bin var. Bu şekilde gidiyor. Sakin bir şekilde yükselişlere eşlik etmek lazım.
Hala yönümüz yukarı yönlüdür. sekiz bin üç yüz seksen aşağı yönlü kırılmadıkça Borsa İstanbul'da yön yukarıdır. Şu an itibariyle de destek noktasının üstünde olduğumuzdan dolayı Borsa İstanbul'un yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Destek bölgelerine dikkat ederek hareket ederseniz maksimum kazancı hesaplarınızda görürsünüz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. Bol kazançlar diliyorum.